Hepinize arkadaşlar. Lan burada ne geziyorum ben? Hepinize arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Aa dostum, ondan sonra bilmiyorum. O yani Türkçesi çölde kalma oyunu oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce bilmiyorsa ben çok mu dersiniz? O zaman oyuna başlayalım. Hemen arkadaki tırı mı yapsak acaba ya? Herkes zaten öndeki aracı yapıyor. Evet ya, bence de bunu yapak. Çünkü şey boş ver, onu yapmayak. Kafasında kaktüs var. Kafasında kaktüs varsa demek ki şans gelmeyecek o araçta. O zaman hemen hızlıca bunu yapacağız. Koş bakalım, koş koş. Size bir sürü gizli bir şey öğreteceğim. Bazıları gizli bir şey. Hemen tekerimizi alalım. Şey yapalım. Tekerlerimizi takalım. Tekerimizi şöyle takmamız lazım. Yoksa araba Allah rahmet eylesin. Birisi soldan birisi sağdan yapacak. Bak böyle olacaktı. Heh, taktım. Takılmamış. Böyle yapacağız. Öbürleri de öyle aynısı gibi olmasın diye. Hemen öbür tekerlekleri de alalım. Birisi buradan. Birisi arkaya. Yedek lastiklerimizi de takacağız. Yedek lastik neden olmasın? Yedek lastik her gün ihtiyaç çıkar. Hemen arabayı bırak lütfen. Odunu bırak lütfen. Odunu bırak! Araba odunu şöyle çek çek. Arabanın altında kalmış. Hemen şuradan bir tane yedek lastiğimizi alalım. Bir tane yedek lastik yeter bence çünkü neyse. Evet, bir tane lastik yeter. De ben yine buraya sıkıştırdım ya. Her gün böyle hata oluyor. Aynen. Heh, çıktı lan. <laughs> Oyunun yapancısı galiba beni fark etti. Hemen şunu da koyalım da benim acılık ne ara acık. Neyse şunu hemen takalım. Tabii ki de weld yapacağız. Yoksa araba tekerimiz gider. Hemen gece olma... Ya oğlum şunu da... Gece olmadan şey yapak artık. Arabamızı yapalım. Hemen ön sol kapılar... Lan oraya nasıl ışınlandım? Sol kapılarımızı takalım. Birisi burayın. Evet, sol kapıları takalım. Birisi de öbür bölgenin hemen. Oraya nasıl ışınlandım merak ediyorum. Dur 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 dur. Kapı dolayı oldu. Şunu alacağım. Dur. Gel oraya nasıl ışınlandığımı bakacağım. Abi oyunun bug'ını buldum. Birinci bug'ımız böyle arkadaşlar. Kapıyla oluyormuş birinci kapımız <laughs> şeyimiz bug'ımız. Bakın aslında hilem yok benim. Ala zıplıyor. Hemen gidelim aşağıya girelim. Aa, kapı görünmez olup. Hemen aşağıdaki kapılarımızı alalım. O zaman bu bize kolaylık olur ya. Adın ay aşağıya düşüyordum. Hemen sağ kapılarımızı da takalım. Bu burayı değil. Hemen tak tak tak. Aşağıya atlayalım direkt.
Şurada soğan var. Onu yiyeceğim ben. Acıktım iyice. Allah'ım ya Rabbim seni yiyeyim yiyeyim. Az yiyeyim hatta. Yedim. <laughs> Neyse dalga geçmeyi bırakalım. O ne? Hiçbir şey değil herhalde. Tuğla. Kırmızı tuğla herhalde. Evin hatası da olabilir. Gel bakalım buraya kapı. Hemen şöyle geçirelim. Oğlum gelsene. Acaba birilerinde oluyor mu? Hayır, olmuyor. Hemen şunu da takalım. Sonra şimdi ilk temizliğimizi yapalım. Şu kapıyı açalım, zorluk olmasın. Buradan düşmeyiz hızlı gittiğimizde. Hemen temizliğimizi yapalım. Temizliği birkaç kişi bilmiyormuş. Ama benim şansıma kapılar kirli olmuyor. Temizlik şöyle arkadaşlar. Birkaç kişi bilmiyormuş. Bastırıp basacaksınız iyice. Bak şöyle. Şöyle bir şey geldiğinde, full olduğunda temizleyeceksiniz. Hemen bunu da koyalım. Bu da önemli. Bunu da koyalım. Şimşek, kafamıza şimşek düştüğümüzde şey oluyor. Arabamız kipkirli oluyor. Motorumuzla şeyimizi de takalım. Unuttum işte, hararet yapmaması için şey takacağız. Hemen koşalım. Şu hararet yapmaması kapağı mı çıkmış da bunun? Evet. Kapak ne geziyor oğlum? Senin kapağın nasıl çıkıyor lan? Bu nasıl çıkmış oğlum? <gasps> Bitiyor bitiyor. Hemen ayağa kalk, ayağa kalk. Heh. Koş koş. Az kala bitiriyorduk zaten. 4,5 oldu benzinimiz. Aman suyumuz suyumuz. Neyse buluruz işte. Bazı kişiler benzin bölgesine su koyuyor arkadaşlar. Ona dikkat etmemiz lazım. Yoksa araba çalışmaz. Bakın su olduğunu şuradan belirleyeceksiniz, kapaktan. Bir kez bastığınızda zaten gaz yazıyor. Gazsa benzin oluyor. O ilse yağ, benzinle arkadaş yani yağ. Water'sa su. Hemen şunu kapatalım ve hemen benzinimizi de koyalım. Birkaç kişi de şunu bilmiyor. Benzini koyamıyor. Kapağı açmanıza gerek yok. Basılı tutun. O kendisi dolduruyor. O orada kalacak. Benzin doldurma bende. Severim ben benzin doldurmasını. Sanki birisi şey yapıyor ya, neyse. Tuvaletini yapıyormuş gibi ses geliyor da. Açlık nasıl gidiyor baksanız arkadaşlar. Ağzımdan duman mı çıkıyor benim? Hava o kadar da soğuk değil lan, çöldeyiz oğlum biz, nerede o güneş? Güneş, rüzgar mı attınız bize? Baksana ağzımdan nasıl duman çıkıyor. Abo. Hemen gidelim, farlarımızı takalım. Gece olduğunda. Bir de arkadaşlar güneş tutulması varmış. Oyuna güneş tutulması eklenmiş. Çarpılma eklenmiş. Çarpılmamak için sağ sol yaparak gideceğiz arkadaşlar.
Bunu arkaya mı takıyorduk? Hayır. Öne takıyoruz bunu. Hemen öne takalım. Sağ farımızı da takalım. Hemen. Şurada. Gel bakalım oğlum. Koş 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 koş. Hop şöyle hemen kestirme yapalım. Bunu da şuraya takalım. Izgarasını takalım arabanın önünün şeyini yani. Buna herkes ızgara diyor da ben de diyorum artık, alıştım. Hemen şöyle. Aslında ızgara mı ismi bunun ya? Bilmiyorum. Neyse. Kaputlarımızı da takalım. Gel bakalım. Yoruldum artık, koşmayacağım. Şunu da takalım. Ay. Lan benim şeyim olmuyor. Sağ üstteki şeyler gelmek daha. Şunu da takalım. Heh. Boynum ağrıdı lan. Bir dakika şöyle geçeyim. Heh. Hemen şimdi sizlere bug'ları göstereceğim. Birincisi bu. Kamyonunuzun önünde varsa şans getirmiyor. İkincisi şu kapıyı alın. Hopala! Wow! Uçan halı. Üçüncüsü şurada. Oyunun yapancısı görmesin de biz ne güzel uçarak. Ben bir keresinde uçarak ta 500 milyar 300 kilometreye geldim. İkincisi de bu büyük tekerlek. Bunu alevli kamyona takacaksınız. Ama mecbur gitti o. Buna takarsak şöyle bir şey oluyor. Hemen takayım geliyorum. Buna da kalsaydı aslında uçardı da şu kaktüs var ya. Oyun yapancısı bunu da var. Ben gidiyorum lan, nasıl kalıyor? Neyse hemen gidelim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Unuttuğumuz bir şey var mı? Bir de oyuna bir tane el freni eklenmiş. Bir tane daha şey var. Bir dakika şunu şöyle tutarsak. Heh, ya bana dönüyor bu. Neyse. Aşağıya aşağıya değil, aşağıya değil. Yukarıya çıkın. Bakın burada tam da şöyle giderseniz hamburgeri buluyorsunuz. Buradan atlamanıza da gerek yok. Oradan çıkmanıza da gerek yok. Şuraya diye yuvarlarsan anın kapı kapandı lan. Kapı değil de ananı uçuyordum az kalsın. Ya kapımı açın. Ya açın açın, ben içeriye geçeceğim. Buradan da ben sana açıl demiyorum. Oha oyunun 2 3 5 oha kaç kere bak yaptım lan ben. Hemen hamburgerlerimizi de koyalım. Şu hamburgerlerimizi yapıştırmamız lazım. Ben bunu yiyeyim en iyisi. Şöyle açlığım çok az. Abo dolmuyor. Hepsini yiyelim ya. Yolda giderken şey yaparız. Şey bularak bir şeyler bularak da.
Neyse gidelim artık. Her şeyimiz tam. Kapıyı açalım. Bin. Kapat. Tamam, bir şey unutmadık. Evet unuttuk. Bekle, unuttuk, bir şey unuttuk. Aha. O da aşağıda. Dur inemiyorum. O olmazsa arabayı çarptığımızda araba Allah rahmetli eylesin. Ya şu kediyi çok sevdim ya. Ben bunu götüreceğim. Şuradan yukarıya çıkartak da. <clears throat> Çıkmadı neyse. Boş ver. Hemen şurada çıkak. Ya o kedi alasım var ya. Mıcık mıcık. Gelsene lan. Olmasak da olur ya. Kanat mıydı? Neyse gelsene. Heh, geldi. Hayır yere yapışmayak. Ödüm koptu. Heh, kayalım, koyalım. Koyalım diyorum ya. Aşağı gideceğim, bu kediyi alacağım. Mıcık mıcık. İsmi Tırşın olsun. Yok. Turşihan olsun. Turşihan gel. Bakayım hele. Son kez bakayım gideceğim ben. Çeviremedim. Yine çeviremedim. Yine çeviremedim. Lan nasıl çevireceğim ben bunu? Dur şöyle yapayım. Bırakamıyorum. Böyle mi bırakacağız? Turşihan. Ha ay. Benim de böyle kedim olsun isterim. He? Sonra ittir şurada. Dur dur. Arabayı geri geri gidelim. Götürelim hele. Dur arabayı geri geri götürelim. O yere yapacağım. Niye gitmiyor bu? Öne mi gitmeliyiz önce? Evet. Öne gidelim. Heh, bir de düşmüş kedimiz. Neyse hadi bas bas bas. Hiç uğraşmayak. Bas bas bas. Çalışmayacak sandım, bas. Allah'ıma bastım, Allah'ıma bastım, Allah'ıma bastım. Allah'ıma bastım, Allah'ıma bastım, Allah'ıma bastım. Allah'ıma bastım. Dön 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 dön. Artık ilk başta şey olacak arkadaşlar. Yıldırım düşecek kafamıza. Bir şey unuttuk mu? Bakayım bakayım bakayım. Düşün düşün düşün. Hararet yapmasındır. Düşünelim bir. Oha hızlandı bu. Yokuş yukarı mı acaba? Neyse çok basmayalım. Hararet yapar. Hararet yapmasını belirlemek için burada şey duman çıkıyor. Hararet çok ya olduysa yani. Ben bir keresinde ağzımda duman çıkarken hararet oldu sandım. Durdum baktım kafama şimşek düştü.
<sighs> Ev görürsek artık. Bir keresinde de oyunun yapancısı fark etmeli lazım. Evin içinde nasıl kafama yıldırım düşüyor ya? Aa bas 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 bas. Alamazsın. Güneş tutulması mı oluyor acaba? Yok, kör hava geliyor. Ya niye kör hava veriyorsunuz? Yok lan güneş tutulması. Yok güneş tutulması. Önümü görmüyorum ki ben. Kör hava geldi ya. Önümü görmüyorum. Ben nereden biliyorum ben? Ben çok oynadım aslında bu oyunu ya. Kör hava gelmiş. Artık ne olursa olsun ben her şeyi biliyorum. Yani bir şey çıkacağını biliyorum. Otomatik mi gidiyor la bu? Bıraktım ha gazdan elimi. Yok aha. Lan ne oldu şimdi? Arkadaşlar yokuş aşağıdan mı gidiyoruz? Ne oluyor? Araba hızlandı. Hararet yaptı değil mi? 1000 kilometrede hararet yaptı. Tövbe estağfurullah. Şurada bir durak hele. Öyle bir. Durağımızda dur. Otomatik gitsin böyle. Benzin harcamayak. Tamam şurada dur. Dur stop. Hemen koş. Şimşek düşmesin koş. Kapıyı. Koş koş koş. Bir an önüme bir tane şey çıkıyormuş. Dizel motor çıkıyormuş. Çüş derim. Selamun aleyküm. Burada ne yapıyorsunuz? Kaç kişisiniz oğlum? Tek sataşın lan. Ben sadece yemek arıyorum abi. Abi yemek arıyorum. Yemek var mı? Abi soğanınızı alayım. Domatesinizi alayım abi. Abi benzininizi alayım abi. Abi benzininizi alayım. Abi ne olur abi. Bakayım neymiş? Su deme bana. Heh, diye. Dizel. Ya dizel motoru niye veriyorsunuz? Neyse yanımıza alalım hele. Dizel şeymiş bu. Dizel mi lan? Ben de anlamadım dizel. DSL. Ellemeye kere ben. Ellemeyeyim hele ben bunu ya. Ne olduğunu ben bilmiyorum Allah'ıma. 8 litreymiş. Abi girebilir miyim? Hoppala size fake koyarız lan. Siz artık siz. Ay, vurdu lan, kaç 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 kaç. Ne bağırıyorsun lan milletin içinde? Neymiş bu? Ya yine mi dizel? Aa! Lan koşmayı kapattım korkumdan. Aha bomba. Gel lan. Lan bombayı tutacak. Aa yeni çıkan şey. Kaç kaç kaç. Dur dur. Ha, ha, Bomba nerede? Bomba nerede? Bomba. Lan bunları nasıl öldüreceğiz? Silah milah yok. Ben buradan kaçmam lazım. Ben buradan kaçmam lazım. Ananı.
Bak bir dakika. Canım dolsun, ondan sonra geleceğim arkadaşlar. Kapıyı bir sal be emmi. Bir sal be kapıyı emmi. Ya bir tek ben bomba alacağız be emmi. Ya bir sal bir sal. Neyse şimdi bu dalak hele. <laughs> Bomba nerede? Bomba bomba. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Bombayı yakacağım. Önüne. Tamam, orada kalın siz. Görüşürüz. Ben motorum. Ay ya ya. Aman her şeyi karıştırdım. Ne oldu? Emi bir müsaade eder misiniz? Ne oldu şimdi buna? Patlamayacak mı? Ya fuck mi ya? Neyse gidelim. Aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Aa, şeyini yapıyor. Dur hele bir kez daha yapalım. Olmuyor lan, niye? Neyse. Yeni motorumuz karşınızda. Supra. Neyse öyle kalsın öyle. Öbür bombayı alacağız mecbur. Dur koşmamız da olsun. Yoksa evde sıkışırık öldürürler. O sırada da canım dolmuş. Emmi siz çok uğraştırdınız. Emmi çık. Emmi dur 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 dur. Bomba nerede? Bomba bomba. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ya Elisa! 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 Ölümden döndüm. Oh, ölümden döndüm. Biraz canım da olsun. Ölümden dönüyorduk yahu, canıma bak. O bomba yüzüne beni öldüreceklerdi pislikler. Pislikler. Emisal, Emisal, Emisal. Emisal ne olur sal anne. Girsem mi acaba, o bombayı alsam mı ya? Şöyle biraz daha dursun canım. Tamam ya, buçuk yarım yarım şey can yeter bize. Bir dakika, bir sal bir kapıyı. Bir sal. Kapı size si diyor. Bir salın ben mi? Kapıyı aç. 3, 2, 1, go. Adam kapıya yapıştı. Dur tekrar tekrar. 3, 2, 1, go. Bomba, bomba, bomba nerede? Onu son bomba sandım. Tamam, tamam. Sakin sakin sakin. Siz orada bekleyin.
Hadi patla. Bu patlasın ya. Bu da mı patlamayacak? Öbür egzoza da pat. Ya of ya. Bu da patlamıyor. O zaman öbür egzoza daha. Bir an elimde patlıyormuş. Neyse koş. İki defa yakabiliyor mu bunu? Yok. Yürü. Öbür egzoza da kalk o zaman. Supra geldi. Şöyle takarsak onun böyle değil. Böyle de değil. Dur, ters. Şöyle şöyle. Heh, tamam. Öyle kal. Heh, öyle kal. Supra'mız geldi be. Roket yakar. Roket neyse. Ay, gideyim de biraz şunları döveyim hele şak şuk. Bir şey bulabilir. O ne lan? O ne lan? Lan kafama ne atıyorsun? Bir şey olmuyor ki. At at iyice at. Öf bu ne be? Sağ be ya. Sağ. Bir daha onun yanına gitmeyeceğim. Herkesi şu kapının önüne toplatayım hele. Gel gel gel. Ay vurma vurma. Ne vuruyorsun? Ağzına vurdum bunu. Ağzına sinek şey yapıp sineği öldüreyim derken ağzıma vurdum. Böyle işte. Bir dakika emmi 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 bu ne lan, dezenfektan var. Emmi su! Yine ölümden döndüm. Öf ben gidiyorum yeter. Buraya girilecek gibi de. Bomba yak ok bomba yanmıyor. Acaba ayağına attık diye mi? Bombayı yaksam, elimde yaksam elimde %1 milyar patlar o. Neyse gidelim hele. Sinirlen artık. Hadi git. He pardon. Şunu çekmeyi unuttum. Yine mi çekmeyi unuttum ya? Yine çekmeyi. Tamam, önüne bir şey koydum doğru ya. Cam açılıyor mu? Hayır. Yo, önünde de bir şey yok. Arkası. He pardon. Sizi bir alayım. Sizin yüzünden gidemiyor. Kapıyı niye söküyorsun? Bak nasıl gidecek. Öf bıktım ha. He bak gidiyor. Şöyle mi gideceğiz? He böyle. Şöyle şöyle oyun kastı. Oyuna ne oluyor? Heh, tamam gitti. Şimdi arabadayken nasıl yapacak acaba gideyim mi yani? Kaç. Kaç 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 kaç. Hiç bekleme. Geliyor mu o toplar?
Gelmiyor. Bir dakika ya. Bu kez cama yapışmış. <gasps> Geliyormuş, kaç. Nasıl çattı lan öyle? Çat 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 etti. Ne oluyor lan? Acıkmışım. Bas, ev bulmaya çalışacağız. Hadi bas bas bas. Ananı. Bas, ev bul. Güzel bir ev olsun. Ne olur ne olur. İçinde bir tane canavar. Bir an 500 tane yemek çıkar. Abartmayayım. 5 tane yemek çıkar. Ben onun için yemek... Aa, şurada bir şey çıktı. Otomatik gitsin. Gitsin o. Uzakta mı yoksa ya? Ya kapan kapan. Çek. Hadi ne olur yemek çıksın bize bir tane. Hadi acıktım iyice ben. Kap inemiyorum. Al işte kovalayan çıktı. Bu ne? Yemek yemek. Aa, sinek gel buraya. Sinek vurdu. Ver, versene şunu. Kafana kafana. Hı, vurdum kafana. Yemek yok mu emmi? Uy. Tam da şeyinden. Ah, bir tane daha sert vurdum. Dur dur, sakin sakin. Geldiğinde şey vuracağım. Uy. Kaç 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 kaç. Neyse bilmiyorum. Kapıyı sürttüm. Neyse. La oğlum yemek yok mu senin ya? Yemeğin yok mu abi ya? Bowling topu yemez. Suyla içmez. Kaç o zaman. Hiç bekleme yapma. Benzinim kaç bilmiyorum ama. Kapıyı boş ver, bas. Bir şey olmaz. Hortum. Bir şey olmaz, bas. Kapıyla hiçbir şey olmaz. Arka kapı o da. Ben öndeyim. Hızlı gitmem lazım. Açlığım çok az. İnşallah benzinim. Aa! Ne olur, ne olur. Aha. Biz bittik. Basıyorum artık. Nereye? Ne çıkar? Ne olur bir şey çıksın. Benzinim bitecek. Hayır. Sakın. Hava kararıyor deme.
Sakın dedim. Sakın. Ananı drift niye atıyor la bu? Woohoo! <laughs> Neyse otomatik gidiyor ki. Sakın. Kapıyı aç. İttirme vakti. Gitmiş. Ya oğlum ben ne yaptım ya? Gideceğim mi şimdi oraya? Bakayım Robux'um varsa artık benzin alacağız, yoksa artık yok. Ya kapı sen niye çıkıyorsun? İnşallah vardır, amin. Dur dur. Dur, sakin ol. Sakin ol, sakin. Kapıyı onun. Çok güzel bir şey becerdim. Tekrar yapacağım bunu. Kapıyı aç. <laughs> Araba otomatikçe dönüyor ya. Kapıyı aç kapıyı. Bu da son deme bana. İttir şunu düzelsin. İttir. İttir ittir ittir. İttir. Düzelmiyor. Artık ben de ölüyorum yavaş yavaş. Acılığım da aç. Bay bay. Takayım da gideyim ben. Al. Neyse beleşe araba bulurlar ne olsa. Neyse arkadaşlar, burada videomuz sonunda. Abone olup bildirim açarsan ben çok mutlu edersiniz. Part 2 2043'e mi girdik abi biz? Aa, tam dakikası da çıktı. Ve evet arkadaşlar, burada videomuz sonunda. Abone olup bildirim açarsan ben çok mutlu edersiniz. Ve bay bay. Part 2'ye gelin şimdi olacak.